Echo de menos el cielo, las nubes de Castilla.
Kastilya'nın gökyüzünü, bulutlarını özledim.
Signor Gritti haber göndermiştir. Mutlaka bir yol bulacaktır nişanlınız Prens Frederick.
No sé si podemos confiar realmente en Gritti.
Gritti'ye gerçekten güvenebilir miyiz bilmiyorum.
Vive por propio deseo en este infierno otomano.
Kendi isteğiyle bu Osmanlı cehenneminde yaşıyor.
Él también se encuentra entre esos bárbaros.
O da bu barbarların içinde.
Ha llegado un carruaje.
Bir araba geldi.
¿Será el sultán Selim?
Sultan Süleyman olmasın?
¿Qué hay de nuevo? ¿Por qué habéis venido?
Ne diyor?
Neden geldiğimizi soruyor.
İbrahim Paşa'nın emriyle buradayız. De.
Estamos aquí cumpliendo órdenes de Paşa İbrahim.
Bundan böyle Melek Hatun Prenses Isabella'nın hizmetinde bulunacak. Ona Türkçe öğretecek. De.
Melek servirá a la princesa Isabella de ahora en adelante. Ella le enseñará turco.
No quiero aprender nada de lo suyo.
Ne diyor?
Dilimizi öğrenmek istemiyormuş.
No me quedaré mucho tiempo aquí.
Burada çok kalmayacakmış.
No veo la necesidad.
İhtiyacı yokmuş.
Türkçe öğrenmesi onun hayrına. Burada kaldığı sürece daha da rahat edecek. De.
También será bueno para ella aprender nuestro idioma. Así se sentirá más cómodo el tiempo que ella se dedica aquí.
Si tanto les importa mi bienestar, antes que me traigan una mesa para comer.
Ne diyor?
Rahatımı bu kadar düşünüyorlarsa yemek yemem için bir masa getirsinler diyor.
Le dan de comer a una princesa en el suelo, como los bárbaros hacen.
Bir prensese barbarlar gibi yerde yemek yediriyorlar.
Hünkârım, beni çağırmışsınız.
Av köşküyle alakadar oluyor musun?
Av köşkünü bugün ziyaret ettim. İbrahim Paşa'nın emriyle İspanyolca bilen iyi bir cariye seçtim. Prensesle yakinen alakadar olacak. Yavaş yavaş dilimizi öğretecek. Lakin pek öğrenmek istemiyor ama...
Bir eksiği olmasın, rahat etmesini sağlayın.
Hünkârım, Frank sarayı alışkanlıkları farklı malum. Prenses yerde yemek yerken biraz zorlanıyormuş.
Bir masa yaptırın derhal. Üstünde mavi çinileri olsun. En iyi ustalar sarayımda yapsınlar.
Emredersiniz hünkârım.
Cuando tenga sed, diga quiero su.
Susadığınız zaman su istiyorum diyeceksiniz.
No voy a aprender ni una palabra en turco.
Bir kelime Türkçe öğrenmeyeceğim.
No te molestes.
Zahmet etme.
Aprende al menos las palabras más necesarias.
Hiç değilse çok ihtiyacınız olacak kelimeleri öğrenin.
Quizás después comience a gustarle.
Belki sonra hoşunuza gider.
¿Cómo te llamas?
Senin adın ne?
Ángela.
Angela.
En turco es melek.
Türkçesi melek.
Sümbül Ağa se enfadará mucho conmigo si no le enseño turco.
Size Türkçe öğretmezsem Sümbül Ağa bana çok kızar senyora.
Si quieres, te puedo llevar conmigo cuando me vaya.
İstersen buradan giderken seni de götürürüm.
Nos escaparemos juntas.
Benimle kaçarsın.
Soy feliz en el palacio.
Ben sarayda mutluyum.
En el harem cuida muy bien de nosotras.
Haremde bize iyi bakılıyor.
La educación también es muy buena.
Eğitimi de iyi.
Y me gustan mis sultanes.
Sultanlarımı seviyorum, saygı duyuyorum.
Los respeto.
Gel, geç. Aman dikkat edin ha. En ufak bir şey olursa vallahi hepinizi ipe dizerim. Gel. Geç, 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 geç. Heh.
El excelentísimo Sultan Süleyman le ha enviado una mesa como regalo.
Sultan Süleyman Han Hazretleri size masayı hediye göndermiş.
Qué bonitos.
Ne hoş. Bunlar nedir?
Son mosaicos.
Buna çini deniyor.
Cada uno de ellos es pintada a mano y sacada al horno.
Her birini tek tek elleriyle boyayıp fırınlıyorlar.
Para obtener este color se necesita mucho trabajo y maestría.
Bu rengi elde etmek büyük emek ve ustalık ister.
Un azul.
Gördüğüm en güzel mavi.
¿Eran sus ojos azules también?
Onun gözleri de bu kadar mavi miydi? Ne diyorsun sen?
Discúlpeme, mi princesa, pero no era un hombre tan bruto como decías.
Affedin prensesim. Ancak söylediğiniz kadar kaba bir adam değil.
Mire, ha mandado hacer una mesa especial para usted.
Bakın sizin için özel bir masa yaptırmış.